Burdur'un 20 milyon ABD doları değerindeki 1800 yıllık nadidesi evine geri dönüyor. Boubon Antik Kenti'nden 65 yıl önce kaçırılan filozof imparatorun heykeli Türkiye'ye geri döndü. Eser yıllar içerisinde el değiştirerek ABD'nin Cleveland Sanat Müzesi'nin koleksiyonuna girmişti. Eserin kökenine ilişkin şüpheler nedeniyle soruşturma için ilk adım 2009 yılında atılmıştı. Uzun uğraşlar sonucunda heykelden alınan toprak örneği yine aynı antik kente ait başka bir heykelden alınan toprak referansıyla uyuştu. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı bu süreçte New York Manhattan Bölge Savcılığı ve ABD İç Güvenlik Soruşturmaları Birimi ile koordineli çalıştı. Bununla birlikte tanıkların ifadeleri, restoratörlerin uğraşları ve Almanya'da yapılan laboratuvar incelemeleri sonucunda eserin dönüş işlemleri başlatıldı. Peki bu haber neden önemli? Kaçırılan eserlerin Türkiye'ye dönüşü genellikle uzun ve zorlu bir süreç. En çok eser sırasıyla Almanya, Hırvatistan, Bulgaristan, İngiltere, ABD ve Sırbistan'dan geldi. 1980'lerden günümüze kadar binlerce eser Türkiye'ye geri getirildi. Kimisi kaçırılırken sınırda yakalandı, kimisi diğer ülkelerden gönüllü olarak iade edildi. Ancak kimisi Marcus Aurelius heykelinde olduğu gibi oldukça uzun süren mücadeleler sonucunda geri getirebildi. Yurt dışında olduğunu bildiğin Türkiye kaynaklı başka hangi tarihi eserler var?